Arkadaşlar bu videonun sponsoru rustyloot nokta g g. Siz de rustyloot nokta g g'ye gelip buradan Jackpot, Coin Flip, Plinko, Upgrader gibi oyun modlarını oynayabilir. Aynı zamanda siteye bakiye yükleyebilirsiniz. Buradan Rust item'inizle, kredi kartıyla ya da PayPal'la siteye bakiye yükleyebilirsiniz. Eğer bakiyesi olmayan varsa arkadaşlar buraya gelip büyük harfle Noway yazarsa hem bana destek olmuş olursunuz hem de sıfır nokta elli sent kazanmış olursunuz. Şimdiden iyi şanslar. Beyler şimdi oyuna girdim. Şöyle bir olay olmuş. Bizimkiler China Wall atmış. Şuradaki Türkler sur çekmiş. Şuraya da bir tane Türk klan gelmiş. Yani bu raid yerse biz gideceğiz. O raid yerse onlar gelecek falan filan. Şu anda bize taret lazım. Ne oluyor lan? Taret lazım. Taretleri attıktan sonra full büyük ihtimalle onlar raid savunacağız.
Buraya Q vardı.
Ha, önümüzde var iki üç kişi. Bizimkiler değil değil mi bunlar? Soldakiler. Yok yok değiller.
Değil değil. Bence mini'yi koyup gelelim. Ölürsek mini gitmesin bari.
Gördüm Umut, geliyorlar. Koşuyorlar dümdüz.
Bize mi?
Evet evet. Direkt koşuyorlar.
Neredeler tam? Ağaçların arasındalar şu an.
Gel gel. Ben... Şu an yirmideler, ağaçların arkasına geliyorlar. Ben burada duruyorum kanka. Umut.
Tamam tamam.
Benim yerim çok iyi şu an.
Ben görmüyorum adamları.
Benim bu taraftan geliyorlar. Tam benim önümden. Çok uzaktasın.
Tamam ölme kanka. Tamam biliyorum. Ayrı oynuyorum amına koyayım. Şu an pushluyorlar mı sana? Bak bakayım çekti bir.
Evet evet burada. Biri öldü.
Geliyorum.
Bir daha öldü. Bir daha öldü. Bir kişi kaldı.
Hangisi öldü? Bolt mu?
S üç, e, üçü de öldü, S M G kaldı sadece. O da geride biraz. O da burada.
Yakın mı? Gördüm bir tane Q öldü o. Başka?
Baş, başka yok, başka yok. Bu kadar.
Tamam. Tamam kanka. Bolt sık. Pushla. Güzel pushla kanka. Setine bak ama. Set giymemiş ki salak. Seti yok oğlum. Yani üstünde hani. Envanterinde set. Çocuğun. Bir buçuk stack mermi. Nice hocam.
Başta ayakta sıktım kanka.
Silahı nerede bunun?
Oturtturamadım spreyi.
Silahı nerede bunun?
Bilmiyorum, S M G'si vardı.
Şuraya boşalttım.
Şu karı bir anlayalım ya. Eline jackhammer al. Ya da jacksiz mi roamlayalım? Jacksiz roamlayalım. Düz roam. Gel. Kapıları ört. Hmm. Al. Buna hayır diyemem dostum. <laughs> Ben gördüm. Aynen. Bize doğru geliyor. At spray skin bolt. Aa, çocuk düz durdu. Hit.
Öldü.
Allah'ım ne olur karga çıksın.
Sala abinin niteliyim. Aptal spam atıyor.
Bu ne oğlum?
Dolu mu?
Dolu kanka. <laughs>
Bu... Lordladım.
Alayım mı?
Al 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 al. Al al, lazım olur.
Kar motorunu alak mı?
Var mı yakıt?
Bende yok şu an.
Alma ya da ya. Sadece tüpleri ve paletleri al.
Öyle yaptım zaten.
Ben de alabilirim.
Bu kamp ateşiymiş kanka. Havai fişek değilmiş.
Öyle bir kırmızı ki artık kamp ateşi.
Adam var. Çocuk kasıyor solda.
Gördüm. Sık bolt. Aa, vuramadım onu.
Ben de vuramadım. H S.
Bize kaçıyor. <laughs> Öldü. Amına susturucu takılıymış ya. Buz kazması.
Oo.
Oo. Reyes. O susamıştım. O suyu da içeyim de. Şırıngaları bırakıyorum.
Ben de metalleri bıraktım kanka.
Sarını aldım. Tamam. Okey. Aa oğlum dur. Motorun içi var ya. Dur. Şu metalleri koyayım. Şırıngamı alayım ama şırınga önemli.
Herkes o diye diye gidiyor adam.
Oğlum Hacky Mask'a bastın mı kanka?
Yok, hiçbir şey basmadım kanka.
Hangi base la bu?
Hem base'i raidlendi kanka.
Aa önündeler la. Gidiyorlar. üç kişi.
Aa üç kişi kanka
üç full set.
Nerede?
büyücü.
üç A üç A K full üç full gear.
Nerede? Nerede?
Dümdüz gidiyorlar.
Nerede? Nerede?
Sahilde soldan gidiyorlar.
Sahilden gidiyorlar. Sahil kenarından gidiyorlar. Tepelerine in kanka. Tarayın.
Aynen biz de
Ha gördüm.
Gördüm gördüm Umut tam karşı.
arkadan sıkacağız kanka.
Hit.
E S yedi.
Hit öndekine. Bir daha hit.
Ben de S yedim.
Öndekine bir daha hit.
İki hit kanka düştü o. Arkadaki kaçıyor bak, arkadaki dümdüz kaçıyor, onda loot.
Koşuyorum ben tepesine.
Kaçıyor o da. üç hit.
Darlayın darlayın. Birini hak mı?
Aynen.
Hit. Boltla.
Ona bir tane daha düş. İki tane daha vurdum ona.
Bir tane daha var.
L M G. Onu bitirsenize yerdeki.
Apo ben tepedeyim. İki tane nak mı?
Yok bir tane. Bir tanesinde canı çok az.
Öldü.
Oo, roket C dört kanka. Ver kanka onları. Miroslav ismi.
Oo, kusmaya gelen reisler.
Kömürleri alıyorum kanka.
Normal roket var.
Bize ne yapan reisler?
Benim üstümü çekmeyin, ben geliyorum.
Normal roket kaç tane var onda?
Bir tane.
Bende bir tane.
Tamam. Gelin şunları alın.
Atıyor götlük çıktı.
Ato'yu çekmeyin. Ato'nun götlüğünü koydum kanka. Tahtayı yere attım. Ato mutlu ol Ato.
Of.
Alın şu Ato'yu alın o zaman. Ato çok uzak. Ato'yu alın.
Benim üstüm dolu.
Şunu da alın.
Öldüm kanka, üç tane kurt.
Şunu da alın. Setler alın bak, evde set yok.
Oh.
Şu merdiveni var kanka. Şimdi dağdan çıkarken lazım olacak. Tamam gelin beyler. Minimizi alalım. Tactical Glove isteyen var mı? Yok herhalde. Okey. Bak burada. Vending'de. Biri gelsin, ben de bir ev arayalım. E, ekran açacağım yani.
Var mı?
Gelmesine gelin biriniz. Diğerleri de baksın ekranıma. Ev arayalım. Kararlaştıralım, nereye girelim. Şöyle bizimki gibi bir ev olsa direkt girerim. Direkt bak. Hiç düşünmem.
Aynen. Yok.
Adam var artık da kanka sıkacak.
Ne oluyor kanka?
Oo, aynen.
Ya orospu çocuğu şuraya inip kafana elini aynı vuracağım şimdi var ya.
Nerede adam?
Tilt oldum ya. Bekle amına koyayım. Beyinli elini aynı bir çakayım da. Neredesin?
Yine.
Hit.
Aa vuramadım kanka. Bot. Ne oldu kanka? Sıkıyordun minideyken. Göstermiyorum bile şimdi. Gel. Mal oğlum mallar ya. Deli oluyorum. Şöyle miniye random tarıyor ya. Bak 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 bak. İlla gel benim elimdeki son silahı al diyor.
Tamam, e, roketleri çekiyorum. Gidin, gidin mister White'ların evine.
Allah'ım yarabbim.
Oğlum ben üstüme barutla çıkmışım.
Kaç barut?
İki. Bu seni kesen var ya sarıla.
Top. Top down abi.
Onlar.
Tamam.
Vurma roket, bekle. Çekil oradan.
Biz aşağıda kaldık.
Heli'ye dikkat edin.
Tamam, etrafa bakın zaten, sıkıntı yok.
Şu eve bakın hatta.
Vur garaja.
Böyle sandık falan var ama.
Adam mı gelmiş?
Yo yo ay.
Vuruyor mu bir tane daha?
Vur. Tamam. Vuruyorum kapıyı. Sağ tarafına vur garajın. Bekle bakayım. Full garaj çıkıyor kanka. Şurası aşağı iniş mi?
İki kat zaten. İki kat.
Tamam, direkt şu metal'e vursana. Zaten canı az metal. C dört aldın mı sen?
Yok. Açıldı.
Peeklere dikkat edin. Peeklerden vurmasın sizi.
Bekle, bekle. Bak vuramaz. Öldü biri.
Ben merdiven alıp geliyorum.
Onanı sikeyim. Bir dakika, adam loot çekmiş galiba. Kanka. Bir dakika, main'deyim şu an.
Kaçırdı kaçırdı.
Şu an adam evet lootları kaçırmış kanka. Bekle şu an. Bu barutları çekip içeri kaçtı herhalde.
Bir base var. Onların mıydı?
Öldü iki kişi. Aynen. Oo! Tam tahmin ettiğimiz gibi kanka. <laughs> Amele kasmış barutu.
Amele mi?
Seçili atmış otuz tane.
Benim A K set orada mı kanka?
Senin A K set de burada kanka.
Kanka bir gülsene sen de Atu.
Naked gelirse gülün.
Sırf o güldüğü için raid attık ya.
Harbiden lan. Ama profit oldu ki yani yine. Hayvan gibi barut seçil.
Aynen.
yirmi seçil. iki sıra barut. bin beş yüz crude oil. bin beş yüz, bin sekiz yüz.
Kanka bu yanında raid edebiliriz bu arada. beş roket. Full main.
Dur şuraya koyuyorum Enes. Adamdan aldığım barutları falan.
T C'yi kırsana.
Dur, kıracağım, sıkıntı yok. Şu adamı çek bir. Sandığa doldur da.
Doldum.
Hmm.
Zeki bunlar ya. Reis. Şey yapmış.
Siktir git quit at yazsana kanka adama İngilizce.
Kralım.
<laughs>
O kadar oynadılar. İki gün boyunca hayvan gibi kastılar. Adamların raidini çaldık. Bir de gelip raidledik. Tam raid'e gideceklermiş. Bunlar bize girecekti biliyor musun gece? İyi ki raidledik. Biz uyuduğumuz zaman bunlar girerdi bize. yüzde yüz eminim.
Kaç roket attınız?
Bakıyorum evde. Kanka bir garaj yardım, bir ladder hatch yardım. Bir tane de metal yardık.
O neymiş amına?
Bu çıktı evden. Nasıl?
Çok iyi.
Bayağı bayağı iyi.
Benim Ice, Ice Cold A K çıktı mı kanka?
Çek çek çek. Çıktı, al atayım.
<laughs> Amına.
Atayım kanka. <laughs> Atayım kanka. Önemli. Bunun için girdik zaten.
Tamam orospu çocuğu.
Şu kom sandığına bakın. Bunun hepsini eritsek ne çıkar var ya.
Oo.
Of.
Bu neymiş lan?
Çok fena ameleler. Tamam çekin beyler hadi. Şu şunu ne, neye bakıyorsunuz? Şunu çekin.
Ben çektim. Ben çektim full.
Tamam şunu da çekin. Şunu da çekin. Evi kapattın mı Enes?
Kapatacağım, kapı koyacağım sadece şimdi.
Sadece kapı nasıl koyuyorsun kanka?
Kapı basıyorum yani kanka. Kapıyı basınca kapanıyor.
Oh fuck. Odunları bahçeye koyuyorum. Fırınlara koyarız.
Bir kop sandığı daha yapmamız lazım onu da yukarı.
Kıt kaç var minlerde? Onda kaç var?
yüz elli.
Tamam bu da yüz elli. Yeter gitmeye.
Şu yoldaki adamlara dikkat edelim de kanka, yoldan gitmeyin.
Yüksek git kanka. Sağdan git. Mortar yeme kafana.
Rahat uzakta kanka adam. Da o değil, başkası.
Ne sıktı o?
Yarı oto.
Thompson S
Ananı var ya. O sıkıntı ama o adamlar. Şutu görüyorlar.
Bir aşağı ineriz bir tur.
Tamam öyle yapacağız. Hemen şu adama sıkın da. R S in hemen in in in. Sık o adama.
Aşağı atladı.
Vuruyorum ben direkt, bekle. Reload atayım.
De bir. Ben sprey yiyorum abi. Şunlara bakın.
S'ydik
Vurdum dört body falan. Bir tur aşağı inin istiyorsanız.
Kırın şunu silahla.
Umut aşağı inek bir tık.
Tamam.
Sizin bir tur. Biz de inebiliriz.
İnin inin. Camdan bakarsınız.
Bir tane şırınga basacağım. Sana at roket. Rush.
Bakıyorum ben kapıya. Fazla yakın durmayın siz.
Loot taşır ya.
Taşıyacak.
Ben nereye girdiğini biliyorum zaten. Sıkıntı yok.
Oo reis.
Umut gel yanıma, yanıma gel.
Ne?
Adam şuradan içeri girdi bak. Sola girdi oğlum.
Kanka niye oraya? Adam nereye bastı?
Orada bir yere bu. Bunker, bunker galiba.
Attı mı kendini?
Vurdum.
Tamam sıkıntı yok kanka.
Roket atar, roket atar öldü kanka. Roket atacaktı kafamıza.
Devam et. Dur bekle. Garaj var şurada. Garajı vuracağım üç tane. Oğlum garaj demeyi hiç yemiyorum oradan.
Burak direkt tepeden ya.
Orası da fake oldu. Adam garajı açtı. Adam H Q şeyi seal'ladı. Tamam kanka.
Vur kanka.
Sana yarayacağım. Zaten bankanın canı az. Ortaya vur. İlla gel götten. İlla ucuza girdirmeyecek. Bak bir dakika. Orası son kat değil. Roket attım. Garajı kapattı.
Tamam otuz yedi canı var.
Tamam.
otuz yedi canı var. Bekle, seçil var. Atıyorum.
Nereye atacaksın?
Şu kareye.
Gerek yok. P M sıkayım. Sen nişan al.
Sık.
Orada mı?
Yok.
Şu burada, şurada büyük ihtimalle.
Kaç canı? sekiz yüz altmış canı var. Tamam. Roket at kanka.
Herkesi çektik buraya.
Atıyorum.
Böyle dedim fight var.
Kanka. Yere atmıştım kontları da. Bekle. Yatağı var. Yatağını kıracağız. Yok tarıyorum yatağını.
Çık Umut, seçil atayım işte.
Yaparım. T C kırma. T C sildim. Tamam. Sıfır çıkmıyor.
Oh shit, I'm ready. Hi.
Eve giriyor.
Şey.
İki canı kalmış.
Kanka yok. Kapat. Tamam şu.
Dışarıdaki öldü.
Merdiven buldum.
Ha, bunlar taşıdı herhalde loot, bilmiyorum. Ya da taşım, taşımamış da olabilir de. Şu loot room'a daha bakamadık. Bir dakika, bu loot room'da olabilir her şey. Daha bakamadık bu loot room'a. Bekle, evi bir kapat kanka. Safe alır mısın eve?
Kapatıyorum kanka.
Hemen en yukarıdan kapat. Şu garajları da kapat. Bak adam buraya çıkabiliyor şu an. Tamam, çıkamıyor artık yukarı. Sen yine de kapat.
Girdi adam yine.
Girsin girsin. Bunun fırın base'ini de raidleyeceğim. Öldürdüm. Tamam güzel, burayı kapat. Şurayı da seal'la kanka Enes. Şuraya da duvar at. Adamdan aldığımız miniyle adamı raidledik amına koyayım.
Hı.
Şimdi bir dakika. Kapat. Yok main loot. Şimdi main loot'a bakacağım. Fırın base'e. Ne sıkıyor bunlar ya? Nereden sıkıyorlar?
Tepeden.
iki yüz yirmi beş. yüz yirmi beş.
Öldü bir mal.
Öldü.
Aptal ya. H S üç iki yedi. Neyi tarayıp duruyorsun? Havuza atlayacağım. Masmavi zaten. Hazmat full. Lan hadi. Loot atma artık. Değil mi?
Atla.
Kanka havuza anlık atlayış. Kıvanç Tatlıtuğ atlayış. Hop. Düştüm havuza kanka. <laughs>
Gözükmüyor amına koyayım. Şurada var ya, bayılsa. <laughs>
Sudayım şu an işte. Sudayım reis.